Dostum.
Keyifler yerinde.
Vallahi yayın açtın ne güzel oldu ya.
Allah Ercan hoş geldin ya.
Hoş bulduk
Bunu izledik ya oğlum bunu. Aynı şeyleri atıp duruyorsun.
İzledik.
Benzerini izlemişizdir.
Bu ne ya?
Abi kaza yok mu kaza?
Ya bu ne oğlum, mal mısın sen, bu ne?
Abi ben de anlamadım ki ne yapıyorlar.
Var böyle bir şey, niye şaşırdınız?
Nerede var ya böyle bir şey?
Var, sana yapmadılar mı bedelliye giderken?
Yapmadılar.
Nasıl ya, pembe tezkere için şeye de bakıyorlar. Diğer tarafa.
Ya.
Sen Yeniçeri testini biliyor musun?
Yok.
Kediyi özel ayırmışlar, kenara çekmişler. Vaka diye.
Oğlum siz salak mısınız ya?
Dur bakalım ne demiş.
He looks very unique.
Bir de-
Looks very unique. Like I'm never, I've never seen anyone that looks like that.
Bu gözlerle hiçbir şey göremez mi diyor.
Asla böyle biri görmedim.
Ha, Evet.
Sana diyor eşsiz biri diyor Çağrı.
Unique dedi sana.
Daha önce bu kadar unique birisini görmedim dedi. En son cümlesi buydu.
Ben de daha önce Allah belamı versin bu kadar büyük meme görmedim bak. Yemin ediyorum.
Gerizekalı.
Hayatı iyi böyle güzel yani.
Harbiden Allah çarpsın.
Or anything similar. That's very unique.
O vücudu yapay zekayla yapmışlar değil mi?
Evet.
Ya bırak ya, ne yapay zekası.
orijinal.
Ben kendi zekamla yaptım. Kafayı kullandım.
A, a seven out of ten for playing golf.
Bu bunları Kaç verdi?
Yedi verdi.
I've never
Lan Değil mi bu?
Yedi verdi.
Ya siz niye gittiniz bu kızın chatine gidip de bütün bizi sürekli puanlattırıyorsunuz ya?
on üzerinden yedi verdi.
İyi yayınlar.
Ya şey dese, ya şey dese ya bu kim bu tipini siktiğimin dese mesela ne olacak ben de bunu gördüğümde?
Yağmurun yeşili atsanıza buna.
Bir şey diyeme daha Gugu'ya.
Kalp kırmak istiyorum demek ki. <laughs> Tarık Şafak elli T L göndermiş. İyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim Tarık'cığım. Messi'nin sol büllük. Ee, abi boy sorar mısın Messi mi Ronaldo mu diye nedeniyle beraber.
Ronaldo. Nedeni P E S'te hep Ronaldo'cuydum.
yüz üç P M beş demiş Kegrim O K B ile uğraşıyorum. Bir kafamı sen dağıtıyorsun. iki varsın o cevabım. O K B ne demek lan? Neyin kısaltması O K B?
Obsesif kompulsif bozukluk.
Ha, hoş geldin kanka aramıza.
Your average, your average otaku. Big sniffer.
Direkt geçti lan.
For being cold.
beş verdi Google'ya.
Bu ne izliyor lan arkada? Kardeşim yapmayın, gözünü seveyim ya.
Bak bank deyince aklına şu geliyor değil mi? He. Ben bunu abajur demek istiyorum. Abajur deyince gelsin aklıma amına koyayım. Kim buldu bunu bank deyince aklıma direkt bu geliyor.
Lan oğlum o öyle bir şey değil.
Niye?
Her her lisanın, her dilin ortak bir haznesi var. O hazne içerisinden aslında çok farklı istisna olmadığı sürece benzer şeyleri alıyorlar.
Bak Kanka bu ne?
Gözlük.
Heh, ben buna araba demek istiyorum amına koyayım. Kim buldu bu gözlüğü amına koyayım?
Gözlük ya gözlük çok spesifik. Gözden geliyor onun zaten
E tamam da kanka araba deyince de aklıma bu gelsin. Ben atıyorum ya da bileklik yerine de işte ne bileyim para amına.
O zaman Ona bakılırsa A, A ya da A demek istemiyorum ben. Benim için A B.
Tam çok mantıklı. Kim buldu bunu? A deyince niye o harf geliyor?
İşte burada da şu doğuyor.
<laughs> Benle İbo'nun tartışması.
B tipi var mı?
İşte Discord'a gittiğimde böyle buluyorum bunları.
Basmaya B'de A tipi var mı? A deyince aklına nasıl bir şey geliyor? Böyle değil mi?
Oğlum ne alaka amına koyayım ya?
Harbi bizim
C'de B tipi var mı?
Yok.
İşte.
Ya oğlum gerizekalı.
Dostum siz kafayı yersiniz. Bu tartışmayı derhal bırakın. Vallahi kafayı yersiniz.
Ne?
Ne ya?
Ne? Ne?
Ne?
Oğlum bu,
bu ne?
Karavan mı editledi?
Karavan ne alaka Mert?
Bu ne ya? Bu nasıl bir video ya?
Niye gülüyorsunuz ya?
Hani en iyi geçişler Marvel'deydi?
Çok sinir oldum ya. Kardeşim bu kanalda ırkçılık yapanı bak moderatörlerime söylüyorum direkt banlayın, tamam mı? Semih Saygı nerede bu? Kim? Bu sefer atar mı? <laughs> Hadi oğlum vur artık ya.
Sen niye her ortamda Bahar ablanın kılıcını çekiyorsun Medine?
Bahar benim ablamdır. Ona söyleyen bana söylemiştir.
Yok amına.
Hangi ortam olur da olsun ben Bahar'ın kılıcını çekerim.
Abi ben Suriye.
Allah Allah.
Acımdan öldüm la, hiçbir şey yemedim bugün. Hele bir fakir tartini yapalım, fakir tartini. Çokomelo. Çokomelo fakir tartini. Oh, oh.
Gugucan, bin üç yüz yirmi sekiz kişiyle baskına geldi.
Gugucan bin üç yüz yirmi sekiz kişiyle baskına gelmiş. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Fakir tartini.
Nutella kutusu muydu?
Ee, salça çıkardı. Nutella.
Fakir neyi diyor?
Tartini mi diyor, tartini?
Tartini.
Bunu ancak fakirler yer. Oh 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 oh. Bunu ancak fakirler yer.
Oh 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 oh.
<clears throat> Bunun tadını zengin.
Sakin ol, sakin ol. Hayvanlık yapma.
Biber yemeyen adam adam mı? Acımdan öldüm lo. Oh, çokomelo.
Çokomelo ne demek abi?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Tamam, koşu yalayana kadar okeydim ben.
Hoş buldum.
Allah Allah.
Çokomelo.
Hamaratlık gününden herkese merhaba. Bugün benim hamaratlık günüm. Bakmayın hamaratlık günü dediğime. Aslında ben her zaman hamaratım. Beni bilenler bilir. Ne kadar temiz ve düzenli bir kadın olduğumu. Ama hazır bugün hamaratlık günüm gelmişken dedim dolabımı temizleyeyim.
Senin bugün hamaratlık günün değil, bugün senin temizlik günün olmuş yani.
Aslında
Senin bugün temizlenme günün olmuş. Dolabı temizleme.
Çok fazla şey yok. Fazla dağılmamış çünkü birazcık dağılmış. Birazcık dağılmasına rağmen çok rahatsız oldum. Böyle
Yok ya, bundan da rahatsız niye oldun?
Yerimde duramıyorum. İlla O yeri temizleyeceğim.
Olur mu canım?
İşte temiz kadın olmak da bunu gerektiriyor yani. Kendimi övmüş gibi olmayayım. Ama bakın ne kadar güzel temizledim. Hamaratlık böyle bir şey işte arkadaşlar. Ne yapayım ki? Hamarat olmayı ben seçmedim. Bir de kendini övenleri de hiç sevmem.
Orada hala bir siyah bir nokta var.
Anlamıyorum. Niye kendinizi övüyorsunuz ki? Bırakın insanlar sizi övsün ya. Neyse dolap işini bitirdik.
Ya şunun ne işi var? Çıkartın beni dolaptan diye bağırıyor. Bunun dolapta ne işi var ablacığım ya?
Sonra sıra mutfağı toparlamaya geldi.
Bu ne ya?
Burada Celişko dağınıklığa bakmaya gelmiş.
Hamaratlık günü değil de o gün.
Hamaratlık Günü olsun, orayı da toparlayacak.
O yüzden öyle.
Bayram.
Burası Emre Bul ikinci Fatih Portakal Vakası yaşandı. İzmir D köyünden selamlar.
İzmir Daramcık köyünden selamlar. Ayşe nereye düşüyor Daramcık köyü?
Selamlar sevgiler.
Tövbe estağfurullah ya. Beni burada konuşturuyorsunuz oğlum ya. Manyak manyak. Ee, Ayşe Bayram.
C P T seksen iki kişiyle baskına geldi.
Sağdaki gülmemiş hiç.
Çok kötü lan. Hoş geldiniz. C P T N yüz seksen iki kişiyle gelmiş. Almanyalı Halis yirmi T L göndermiş. Abi euro yirmi sekiz buçuk olmuş, ne yapacağız demiş. Sen Almanyalıysan Almanyalıysan senlik bir sorun yok ki.